Merhaba arkadaşlar, bugün T10X ile beraberiz. Abi diyeceksin, bu otomobil çıkalı kaç sene oldu, daha yeni mi inceliyorsun? Otomobil almak biliyorsunuz çok zor. Test otomobili bulmak zor. O yüzden geç olsun güç olmasın diyelim. Togg'a teşekkür ederim. Otomobili bana verdi incelemem için. Dediğim gibi zaten otomobili herkes biliyor. Bu yüzden ben biraz daha küçük bir inceleme yapıp otomobilin bana hissettirdikleri mekanik olarak, yazılım olarak, elektronik olarak eksileri nedir, artıları nedir, bana göre neler daha iyi olmalı, onlardan biraz bahsedeceğim. 218 beygirlik 160 kW bir motoru var. 350 Nm torka sahip arkadan itişli bir model. Bunun 4x4'ü de var ama Türkiye'de satılmadı şu ana kadar. 88 kW civarında bir bataryası var. NMC tipi batarya. Bir de kısa menzillisi var. O da 52 kW. 52 kW civarında, 52,5 galiba. Önce dış tasarımından bahsedeyim, bana hissettirdiği. Aslında Togg doğuştan elektrikli bir otomobil. Fakat yine de tasarımsal anlamda biraz daha içten yanmalı modellere yakın bir tasarım benimsenmiş. Bu geleneksel tasarımları benimseyen bazı markalar var. Bazı markalar da daha çok geleneksel tasarımdan uzaklaşıp bambaşka bir elektrikli otomobil tasarımı yapmaya çalışıyor. Mesela BMW genelde eski tasarımlarını kullanıyor, iX hariç. Ama Mercedes yeni modellerinden bahsediyorum. Biraz daha farklı tasarımlar yapıyor. Bu tasarım işi birazcık tercih. Çünkü müşterilerin isteklerine göre firmalar davranıyorlar. Togg burada muhtemelen geleneksel tipteki müşterileri hedeflemiş. O yüzden daha çok geleneksel bir tasarım yapmış otomobilde. Yani dışarıdan birisi ilk gördüğünde bu elektrikli bir otomobil demez. Klasik tasarımlı bir otomobile daha çok benziyor. Burun kısmı bayağı dik. Yan taraftan bakıldığında camlar bayağı dar tasarlanmış. Kapılar bayağı geniş duruyor, yüksek duruyor. Otomobile dışarıdan baktığınızda SUV olsa da birazcık sportif bir tasarım yapmaya çalışmışlar. Tabii böyle olunca bu yan camlar birazcık dar olunca buradaki konsol da bu tasarım kaynaklı yukarıya kalkmış. Yan camlar biraz daha geniş tasarlansaydı konsol da birazcık aşağı gidebilirdi. Otomobilin içi biraz daha ferah olabilirdi. Yani genel olarak yine ferah ama bu üst kısım, dediğim gibi bu kapının üst kısmı bayağı yukarıda konumlu olduğu için sanki böyle bir kapsülün içinde gidiyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani seven de var, sevmeyen de var. Yeni otomobil tasarımlarında bazı üreticiler bu ekranları standalone koyuyorlar. Yani standalone demek ayrı bir parça olarak koyuyorlar. Konsol birazcık aşağıda oluyor. Ekran da biraz yukarıda oluyor. Ekranı göz hizasına alıp konsolu aşağı koyuyorlar. Hem içeride daha ferah bir tasarım olmuş oluyor. Ama dediğim gibi onu da seven var, bunu da seven var. Bu daha çok geleneksel müşteriler için tasarlanmış. Yani bir tercih meselesi, iyi veya kötü olarak adlandırılamaz. Dış tasarımda aynadan da bahsetmek istiyorum. Aynalar birazcık küçük bana göre. Bu Tesla'da da bu şekilde. Aerodinamiği arttırmak için aynaları küçük yapıyorlar. T10F'te yalnız aynalar değişmiş gördüğüm kadarıyla. Halka açık fotoğraflarda gördüm. Sanırım makyajda onun aynası da bunun gibi yapabilirler. Çünkü dediğim gibi birazcık görüşü kısıtlı aynaların. Onun haricinde iç tasarımda Genel olarak baktığımda malzeme kalitesi güzel. Yani bu kısımlar hep yapay deri. İşte yumuşak malzemeler var. Orta konsolda yine burada vitesin olduğu bölmede yumuşak malzemeler var. Koltuklar zaten güzel, deri. Sadece koltukların birazcık yan desteklerinin fazla olmasını isterdim. Birazcık düz tasarlanmış. İçeride boydan boya büyük bir ekran var. Zaten bildiğiniz gibi. Bu önümdeki bilgi ekranında birçok veriyi alabiliyorsunuz. Çoğu otomobilden çok daha fazla veri sağlıyor size. Benim sadece burada bir eleştirim olacak. Bu alttaki ekranda da ayrı fonksiyonlar var. Üstteki ekranda ayrı fonksiyonlar var. Bu alttaki ekranın fonksiyonlarını kullanmak için birazcık gözümüzü aşağı doğru indirmemiz gerekiyor. Gözümüzü aşağı indirdiğimiz için de yola bakmamız birazcık zorlaşabiliyor. O anlamda belki biraz dikkat dağılabilir. Bu klima ünitesini aşağı alıp bu ekranı yukarıya almak biraz daha mantıklı olabilir. Veya buradaki fonksiyonları buraya alınabilir. Bu ekran komple kaldırılabilir. Buraya ayrı bir klima ünitesi konulabilir. Yani bunlar tabii dediğim gibi tercih meselesi. Direksiyon üstündeki tuşlar haptik tuş, yani dokunmatik. Bunu dokunmatik veya basmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Fakat yine de ben bunların klasik tuş olmasını isterdim. Çünkü klasik tuşları kullanmak daha kolay. Direksiyon demişken otomobilin direksiyon sistemini çok beğendim. Çok net bir direksiyonu var. Bayağı iyi yapmışlar. Ağırlığı da çok güzel. Ne hafif ne sert. Çünkü hafif direksiyon hissiz oluyor. Çok kontrol sizde değilmiş gibi hissettiriyor insana. Genelde yeni otomobillerde direksiyon sistemini çok yumuşak yapıyorlar. Benim o hiç hoşuma gitmiyor. O anlamda direksiyon sistemini çok beğendim. Frenleri çok iyi. Panik fren yaptım birkaç defa. Gayet iyi durdu. Arabanın stabilitesi bozulmadı. Güç pedalı kalibrasyonunu sadece birazcık beğenmedim. Yani otomobili hareket ettirmek için birazcık güç pedalına bastığınızda otomobil biraz başta bir isteksiz hissettiriyor. Belli bir kademeye geçtikten sonra böyle iki kademe varmış gibi hissediyorsunuz. O yüzden güç pedalını biraz daha homojen ayarlasalar bence daha iyi olabilir. Düşük hızlarda park manevralarında onu hissetmiyorsunuz. Fakat belli bir süratten sonra sanki arabada güç yokmuş gibi, motor yetmiyormuş gibi hissediyorsunuz. Aslında motor gayet yeterli. 350 Newton torku var ama kalibrasyon o şekilde yapılmış. Ben olsam kalibrasyonu biraz daha homojen ayarlardım otomobilde. Ama genel olarak otomobilin mekaniğini beğendim. Konforu güzel, direksiyon sistemi güzel. Vibrasyon otomobilde yok gibi. Çok az bir hissediyorum ama belki lastiklerden olabilir. Genel olarak kabinde hiç rahatsız edici bir şey yok. Uzun yolda bu otomobil hiç yormaz. Otomobilin rejenerasyon kapasitesi güzel. Burada vitesin önünde iki tane tuş var. Buradan artı eksi olarak ayarlayabiliyorsunuz. Yalnız bu rejenerasyonda da aynı güç pedalındaki güç isteğinde olan kalibrasyon burada da birazcık değişik. Yani otomobilde ayağınızı gazdan çektiğinizde rejenerasyon hemen başlamıyor. Bir süre bekliyor. Ondan sonra gelmeye başlıyor. Belki bu biraz daha konforlu olsun diye de tercih edilmiş olabilir. Çünkü çoğu otomobilde ayağınızı pedaldan kaldırır kaldırmaz bir anda otomobil yığılabiliyor. O anlamda o da çok iyi değil ama işte bunun bir ara ayarı var. Yani ne öyle ne böyle olması lazım. Biraz daha hassas kalibre edilirse çok daha iyi olur diye düşünüyorum sürüş deneyimi. Süspansiyon kalitesi güzel otomobilin.
Uzun yolda dediğim gibi zaten hiç bir sıkıntı yok. Gayet iyi. Yoldaki bozuklukları size çok fazla hissettirmiyor. Sadece bazı böyle işte asfalt yamalarında, işte keskin geçişlerde birazcık kabine vuruntu yapabiliyor süspansiyon ama genel olarak değerlendirdiğimde gayet güzel. Şu anda yol müsait, bir gürültü testi yapalım. 49 desibel çıktı. Daha önce videolarımı seyredenler bilir. Yaklaşık bu ses seviyeleri Kore otomobilleri seviyesinde. Yani Ioniq 5, EV6 gibi. Sessizliği güzel. Otomobilin vibrasyonu yok denecek kadar az. Belki lastiklerden geliyordur bir miktar. Birazcık rüzgar gürültüsü alıyor. O da otomobilin yüksek yapısından kaynaklanıyor. Ama genel olarak başarılı. Otomobilin NVH seviyesine yaklaşık 8.3 puan verebiliriz. T10X'in ADAS sistemlerinden bahsedeyim. Otomobilin şerit ortalaması güzel. Şeritte tutma ve öndeki otomobili takip etme, adaptif cruise kontrolü güzel. Direksiyona müdahalesi de çok güzel ayarlanmış. Agresif hareketler yapmıyor. Öndekini takip etmesi de güzel. Kullandığım bazı otomobillerden çok daha iyi. Yani tahminimden çok daha iyi çıktı. O anlamda ADAS sistemlerini beğendim. Direksiyon hareketlerini de çok yumuşak yapıyor dediğim gibi. Şu şekilde göstereyim. Çok agresif hareketler yapmıyor. Gayet yumuşak bir şekilde direksiyon kontrolünü yapıyor. Şimdi birazdan otobana gireceğiz. Tüketim testimizi yapacağız. Her zamanki otobanda test ettiğimiz yere geldik. Rüzgar yok gibi. Yani rüzgarın bir etkisi yok. Burada sıfırlıyorum. 110 km sabit hızla gideceğiz ve tüketim testi yapacağız. Gişelerden çıkalı yaklaşık 10 km oldu. Ortalama tüketimimiz 110 km sabit hızla 15.8 kW gibi. Sonuçta fizik kuralları var. Otomobilin tasarımını bu şekilde yaptığın zaman hem rüzgar katsayısı artıyor hem de kapladığı alan da büyüdüğü için rüzgara karşı bu tabii katlanarak artıyor tüketim. Ama çok fazla mı? Bence çok fazla değil. Biraz müzik sisteminden bahsedeyim. Bu otomobilde Meridian ses sistemi var. Bu tabii opsiyonel bir ses sistemi. Bu Meridian ses sisteminin kalitesi genel olarak ortalama diyebiliriz. Çok kaliteli de değil, kötü de değil. Zaten endüstride çok fazla iyi ses sistemleri artık kalmadı maalesef. Genelde bu kullandıkları markalar işbirliği yaparak otomobillere ses sistemi üretiyorlar. Tabii bu beklenti meselesi. Bazıları hani hiç beğenmeyebilir, bazıları da o çok güzel diyebilir. Bu biraz da sizin kulağınızın referansıyla alakalı. Çok iyi müzik sistemleri dinlediyseniz size zaten çoğu ses sistemi iyi gelmeyecektir, tatmin etmeyecektir. Ama çok basic sistemler dinlediyseniz, çok temel sistemler dinlediyseniz çoğu müzik sistemi de ortalama bile olsa size iyi gelebilir. O anlamda kalitesi çoğu kişi tatmin edecektir. Yaklaşık 44 kilometre oldu. Otoban çıkışına yaklaştık. 110 kilometre sabit hızda 16,5 kW yakıt tüketimi var. Otobandan çıkacağız şimdi. Dönüş yolunda görüşürüz.
Dönüş yolundayız. Biraz önce tüketim testimizi tamamladık. 16,5 kW gibi bir tüketimimiz oldu. Dediğim gibi bana iyi geldi. Ben daha çok çıkmasını bekliyordum açıkçası. Çünkü çok fazla yorum okuyorum sosyal medyada, Twitter'da. Çok yüksek tüketimlerden bahsediyorlar. Ya yol koşullarından kaynaklı ya da otomobili kullanırken tabii kullanım tarzı da önemli. İnsanlar sabit sürüş yapmadıklarında güç pedalını çok iyi kontrol edemiyor bazıları. Yani biraz tecrübeyle alakalı. Çünkü düşük tüketim de yakalayan kullanıcılar oluyor. Yani burada birazcık ikiye ayrılmış insanlar. Çok aşırı tüketiyor diyenler, bir de yo o kadar tüketmiyor diyenler var. Ama sonuçta burada ekranda yazan belli. Ben fotoğrafını da çektim. Onu da koyarım şuraya. Sonuçta anlattığım gibi otomobilin tasarım kaynaklı yapısının çok yüksek olması, rüzgara karşı oluşturduğu direnç fazla olunca tabii tüketimin çok daha düşmesi biraz imkansız oluyor. Genel olarak düşüncelerimi anlatayım otomobille alakalı. Ya öncelikle bu bizim otomobilimiz. Tabii sorunları olacaktır. Önemli olan sorunların çözülmesi. Yani benim o konuda bir çekincem yok açıkçası. Çünkü sonuçta bu otomobil burada üretiliyor. Yani eleştiri yapmak çok normal. Ben de biraz sonra eleştirilerimi söyleyeceğim. Eksik bulduğum şeyleri anlatacağım. Ama eleştiriler yapıcı olursa çok daha iyi olur. Sonuçta firmanın da eleştirilere açık olması lazım. Çünkü geri bildirimler, problemler öğrenilirse düzeltilebilir. Diğer türlü hataları gizlersek o da olmaz. Sonuçta bu ürün gelişmez. Otomobille ilgili genel fikirlerimden bahsedeyim. Biraz toparlayalım, ondan sonra kapatalım. Genel olarak otomobilin mekaniğini çok beğendim. Direksiyon sistemini çok beğendim. Direksiyon çok net. ESP'si iyi ayarlanmış. Yüksek yapısı olmasına rağmen virajlarda hiç korkutmuyor. Gayet dengeli. Süspansiyon sistemi iyi ayarlanmış. Yani çok sert de değil, çok yumuşak da değil. Tam orta karar. Şehir içinde bazı yerlerde çok keskin bozukluklarda rahatsız ettiği noktalar oluyor ama genel olarak güzel. Uzun yolda da iyi. Tasarım konusunda yan camlar biraz daha geniş olabilirdi. Aynı zamanda yan camlar geniş olduğu zaman biraz önce de anlattığım gibi bu konsol da biraz aşağıda olabilirdi. Biraz daha ferah bir yapısı olabilirdi. Yazılım konusunda sürücü bilgilendirme ekranı çok iyi. Buradaki verilere çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Direksiyonun üzerindeki tuşlarla istediğiniz veriyi çok kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Grafikleri iyi yapılmış. Fontları güzel okunabiliyor. Ekranın kalitesi de iyi. Boydan boya ekranın olması birazcık bence fazla olmuş bu otomobilde. Bu kadar gerek yoktu. Yani şu kadar bir ekran yeterliydi. Yani genelde bunu diğer otomobil üreticileri de yapıyor ama yani boşuna bence burada maliyet. Genel yazılımı ise birazcık karmaşık, sadeleştirilmesi lazım. Otomobilin özellikle ilk açılışında çok uzun sürüyor yazılımın yüklenmesi. Birazcık sadeleştirme yapılırsa bence daha iyi olur. Ama onun haricinde otomobili çalıştırdığınızda D'yi alıp gidebiliyorsunuz. O konuda bir sorun yok. Rejenerasyonu ayarlamak için kullandığınız tuşlar dediğim gibi burada bulunuyor. Bu da aslında direksiyonun arkasına kulaklık olarak yapılsa biraz daha iyi olabilir. En azından kullanım kolaylığı olur.
Elinizi direksiyondan çekmemiş olursunuz. Çünkü her seferinde buraya götürmeniz gerekecek ayarlamak için. En başta da söylediğim gibi güç pedalının kalibrasyonunda biraz iyileştirme yapılması lazım. Koltuk ergonomisi biraz daha geliştirilebilir. Koltukların desteği birazcık bana zayıf gibi geldi. Onun haricinde yan aynalar dediğim gibi çok küçük ve şekli de çok uygun değil. T10F'in fotoğraflarında gördüğüm kadarıyla bunu zaten düzeltmişler. Tabii canlısını görmek lazım. Sonuç olarak otomobili genel olarak ben beğendim açıkçası. Yazılımını biraz daha geliştirirlerse, işte güç pedalındaki kalibrasyonu iyileştirirlerse, koltuklarını biraz daha düzeltirlerse, bu konsol yapısı biraz daha ergonomik hale gelirse çok daha iyi bir otomobil olabilir. Çok fazla eleştiriler oluyor ama ben bu kadar eleştirilecek kadar da bir yanı olduğunu düşünmüyorum açıkçası kullandığım kadarıyla. Tabii uzun dönem kullananlar problemler yaşamış olabilir. Ben de belki kullansam uzun süre problemler yaşayabilirim ama genel olarak kullandığımda herhangi bir sorun yaşamadım. Özellikle geleneksel tarzı sevenler bu otomobili beğenecektir. Piyasada satışta olan birçok model var. Ben T10X'in bunların gerisinde olduğunu düşünmüyorum. Bazı özellikler konusunda hatta çoğundan da iyi durumda. Mekanik olarak güzel, yalıtım olarak güzel, sessizlik olarak güzel, kullanımı rahat. Biraz tüketim fazla ama bu ebatta olan birçok otomobil zaten çok tüketiyor. O anlamda yani çok fazla eleştiri olduğunu gördüğüm için bunları söylüyorum. Çok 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 eleştirilecek bir durumu yok. Eleştirilen şeyler zaten belli. Onlar da zamanla düzelecektir. Önemli olan otomobilin genel hatlarıyla iyi olması. Ufak tefek şeyler değiştirilebilir. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız sevinirim. X hesabımda da anlık olarak haberleri, gelişmeleri paylaşıyorum. Orayı da takip ederseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.